Şöyle geri geri. Hadi Burak, yaparsın. Yaparsın bu işi. Başaracaksın. Lan dur. Dur. Oha! Bayıldık. Nora P U B G diyor. Bekle. Gelmezsin diye düşünüyorum. Bir dakika, bir cam. İlk önce bir bandaj basacağım. Oğlum öldük ya biz. Biz buradan sonra gidemeyiz ya bence. Vallahi biz öldük. Ama pes etmek yok. Devam. Devam diyorum. Şöyle bir canımızı basacağız. A V M'yi çekeceğim. Direkt sıkacağım adama. Ya hak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Ve sonunda yeni mod geldi arkadaşlar. Şöyle bir inişimizi yapalım. M iki yüz kırk dokuz bulduk. Bura nasıl bir yer ya? Oğlum bu ne lan, çekiç? Oo. Biri indi oraya. Tamam. Gösterir misiniz? Dur, daha adam silah bulmadı tabii. O yüzden göstermez. Biz de biraz loot yapalım o zaman. O sırada bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bayağıdır bekliyorduk bu yeni mod gelmesi için. Ve sonunda geldi arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. Gösterir misiniz ya? Adam göstermiyor. Bir bomba atacağım. Bomba atacağım o adama. Dur. Ölmedi. Tamam. Sorun yok benim için. Benim için sorun yok. Zor durumda kalırsak oynayacağız. Adam göstermiyor ki ya. Ben oynayacağım ya bu adama. Neredesiniz? Bir dakika. Yukarı çıkıyor. Şu Scar'la alacağım. Oo, tamam. Oğlum niye göstermiyorsun sabahtan belli? Oo, iyi aldık da bu Scar'ın mermisi yok, dolu değilmiş. Ben de doldurmaya uğraştım. Hemen şu lazeri alalım. Bir dakika. Buradan biri mi geliyor? Eve biri girdi. Ben dalacağım. Dalacağım sana. Neredesin? Soldan çıktım, ben de sağdan çıkarım. Bak bak ne yapıyor? Adam yatmış. Bir şey söyleyeyim mi? Arkamızdaki çekiç çok güzel duruyor ya. Buz çekici galiba. Bir dakika. Buz ruhu sava savaş diyor. Savaş. Oo, bu ne yapıyor lan? Bir dakika. Onlar bize bomba atmıştı galiba. Bir seslerini tam duyayım. Bir dakika. Şimdi oraya bir bomba atacağım. İlk önce. Şuradan atabiliriz galiba. Bir dakika. Bir bakacağım şundan ne varmış.
Şöyle bombamızı size tam güzel bir şekilde attım. Hadi oğlum. Oo, öldü. Dur dur. Şöyle gidelim. O kill'i çekelim. Arkadaşı var mı? Hemen şöyle çekelim.
Ya abi ne yaptın ya abi?
Adam konuşuyor ya.
Abi Allah aşkına ya.
Ne yapayım kardeş? Neyse. O biri, biri var. Bir dakika. Nerede lan bu? Bir dakika, şuradan oynayabiliriz. Lan! Ya adamla S on iki K varmış ya. Bilseydim oynamazdım ya. Bu nasıl bir şey? Şöyle intikamımızı almaya geldik. O orta nasıl bir yer lan öyle? Bir dakika. Önde yani lütfen gene şey olmasın ya. S on iki K'lı adam çıkma. Bu ne lan? Bana bir iksir geldi. Tamam, sonra deneriz. Bir tane zıpkın gibi bir şey aldık. Değişik bir şey, anlamadım. Şöyle çıkalım. Neredesiniz? Bir kişi galiba. Bakacağım. Aynen. Oo, iki kişi, gelmeyin bak. Yakarım, gelme. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Çok fena bir bir versus iki idi. Çok güzeldi. Oo. Bir dakika, biri geliyor. Dur dur, ses yapmayacağım. İçeri biri girdi. Biri daha geliyor. O elinde P doksan var. Tamam. Bayılttım. Arkadaşı geliyor. Dur. Bekle. Lan. Lan bu botmuş. Bir dakika, ben şunu alacağım. Oğlum bu ne lan? Bir dakika. Nereye gidiyor lan bu? Tamam, bunu da aldık. Çek. Bir dakika. Tamam, çektik bu adamı da. Ne yapıyor ya bu? Bak şurada bir iksir var. Onu gördüm. Bu iksir ne? Ejderha kanı diyor. Hocam biz neyse. Neyse bir şey demeyeceğim. Ama adamda A V M varmış. Onu sonradan fark ettim. Oo, sekiz x'le. Ortadan, ortadan çıkmış galiba. Bir dakika, biri geliyor. Dur bekle. Bir dakika, oynayacağım onu. Gösterir misiniz? Adam gidiyor. Yardırıp. Başını aldı gidiyor. Oo, gidiyor biri. Oğlum göster lan bir. Ay. Lan ya gitti. Hadi. Bir dakika. Ne yapıyor lan bu? Tamam, aldık bunu.
A V M mermimizi de aldık. Ejderha kanını da aldık. Ne işe yaradığını bilmiyorum daha. Deneriz sonra. Bir dakika, önde biri var. Bu az önceki ayak sesini aldığımız adam. Hemen oynayacağım. Neredesin? Oo. Bir dakika, gerçek adam. Bot da değil bu adam. Oo. M iki yüz kırk dokuz varmış adamda. Bir de üstüne D P varmış. Oo, severiz ikisini de. Ama M iki yüz kırk dokuzla da almak biraz değişik. Neyse, ortadan gidelim. Ortadan bize kart veriyor mu, veriyor mu acaba ya? İlk indiğimizde ama kart verdi oyun bize. Oo, sandıklar da güzelmiş. Ortadan kart veriyor mu? Ee, kart nerede? Oo, şok cihazı da veriyormuş. İyiymiş lan bu. Ama tek sorun var, kaldırma yok yani. Canlanma. Bu neymiş? Oo. Yaka bu güç bir şey diyor. Daha güçlü bir şey diyor. Ne lan? Oo, kavur. Kavur. Bir dakika, kırılıyor mu? Kırılmıyor mu? Ha, kırılıyormuş. Tamam. Güzelmiş lan bu. Kratos olduk. Bir araba duyduğuma göre... Oğlum bu ne lan? At hala gitmedi mi? Duyduğuma göre leopar gibi bir şey varmış. Bir de mamut varmış. Bulursam sizlere gösteririm arkadaşlar. Bir dakika, araba sesi mi geldi ya oradan? Canavar kamyon duydum gibi sanki bir. Bir dakika, bu neymiş? Bir şey söyleyeyim mi? Bu tam bilemedim. Siz bence yorumlara yazın. on üzerinden kaç puan verdiniz? Benimki ve yedi. Yani yedi. Yani şeymiş ya bu. Zıpkın, biraz yukarıda kalıyoruz daha çok. Yani o sıra adam vurabilir bizi. O yüzden on üzerinden yedi veriyorum. Yine kavur yapıyor bize. Şu ata binip gidelim buradan. Leopar'la Mamut'u da bulursam sizlere göstereceğim. Şöyle binip gidelim. Orada biri var. Oo lan, bunlar kim? Oğlum tezgaha düştük lan. Oğlum bana söylenmedi arkadaki iki kişi. Oğlum bu neydi lan? Siz bir gösterir misiniz? Tatlı kafanızı. Ha, göstermiyor ki adam. Doğru. A V M sesini duyunca bir insan göstermez. Neyse. Şöyle bir gidiyormuş gibi yapsak. Yok, yapamadım da.
Şöyle şuradan gitsek. Bu ne lan? Oğlum airdrop mu bu? Oğlum bu nasıl bir airdrop? Çok güzelmiş. Lan ağaç. Oğlum vuramadım. Ya kaçırdık. Dur şuradan geçerken vurabilir miyim? Hadi. Ya hak. Oy. Lan. Kaçırdık. Çok kötü sıktım ya. Bir dakika, önde biri var. Oo. Çok fena sıktık. Başka kimse yok gibi. Bir dakika, araba. Araba var. Bir dakika, oraya doğru bir gideceğim hemen. Oo, bir dakika, çatışma var orada. Ben oraya dalacağım. Ama uzaktan bakacağım. Bir dakika, şöyle bir gitsek. Bir dakika, orada biri var. Aa, bu az önceki şey değil mi? Etkinlik yerindeki vurduğumuz. Bana bir şey diyen adam. Bir dakika. Lan indi lan. <laughs> Adam arabadan atladı. Bir dakika, biri var. Aldık bunu. Göremiyorum. Şöyle de göremiyorum. Bir dakika, onlardan birini almam lazım şu an. Lan sağdan da sıkıyorlar. İlk önce şunları bir... Oo, çok güzel aldık. Sizi alabilir miyiz? Lan bir dakika, sağdan araba sesi. Oo, üç kişiler. Bir dakika, iki kişiler. Oo, üç kişiymişler. Lan nasıl yiyemez bir tane? Oğlum adamdaki şans bizde yok, yemin ediyorum. Bir dakika, orada biri daha var. Oraya A V M ile bakacağım. Sol, oo, sağdan da sıkıyorlar. D P ile. Bir dakika, şöyle bir. O adam neyle bakıyordu? Imp Semko diyor. Sizi de. Lan ne? Nasıl ölmez? Adam nasıl ölmedi ya? Bir dakika. Killimizi çeken bir bot varmış. Onu da aldık. Oo, on sekiz kill. Maşallah, çok güzel bence. Şöyle sizi bir daha aldım. Yok, bu başkası. Bu başkası. Az önceki başka bir tarzda yazmıştı. Bir dakika. Tamam, killimizi çektik. Laz elli üç diyor.
Şuradan yirmi iki, şu an yirmi iki mermimiz var. Bununla yapamayız bir şey. O yüzden biz şuradaki öldürdüklerimizin lootundan bir şey alalım. M dört falan var. Lan bu ne? Lan. Bir dakika. Dur. Şuradan gideceğim. Şurada bir duracağım. At geldi. O ne lan? Leopar lan. Oha. Oha. Oğlum bu ne lan? Bir dakika ben. Bu bizi yer. Bu bizi yer. Biz bir şunun bir lootuna bakalım. Oğlum. Lan bu ne? Lan yanlışlıkla aldım P doksan'ı. Şuna bir bakmak istiyorum ya. Le- Arkadaşlar Leopard'ın geleceğini ben duymuştum. O yüzden biliyordum. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Sola drift diyor, otomatik diyor, zıpla diyor. O ne bu ne lan? Oha! Lan drift var oyunda. Tokyo Drift. Neyse. Oha. Oo bir dakika biri var. Buggy geliyor. Şurada bir duralım. İndik. Lan burası nere? Lan oha. Ne? Ben nasıl ışınlandım buraya? Lan adam nasıl görüyor? Yat. Acaba şeyden mi? Leopard'dan daha yeni geldi ya mod bugün. O yüzden mi? Oo, böyle şeyler olur. Yani daha yeni geldi mod. Sıcak ekmek gibi elimize verdiler. Bir dakika biri gidiyor. Kimdi ya bana sıkan? Şurada biri var. Böyle bir gidelim. Bizim niye canımız gidiyor? Lan bizim canımız niye gidiyor?
Arkadan bir buggy geliyor. Dur. Lütfen dur. Bir dakika, şurada bir... Yok. Lan durmuyor. Lan buggy'de kimse yok. Ne? Lan ben nasıl ışınlandım buraya? Lan kaç. Bir dakika, ben bir daha buna binmem. Ben bir daha buna binmem. Bir can basacağım. Oğlum ya, Leopard'a keşke binmeseydim ya. Alana tam giriyordum. Atla gideceğiz. Çok sıkıntılı. Buradaki adamları almam lazım. Burada birileri var. Biz en iyisi bir basıp gidelim buradan. Alana doğru. Sıkmıyorlar. Oh lan dur dur kardeş dur. Lütfen dur. Bak. Vallahi dur. Dur dur dur. Cam basmam lazım. Bir dakika, orada biri var. Alamadık. Bir dakika, onu vurdu. Leşini çalmam lazım. Hadi mermi. Oo tamam. Aldık. Bir dakika, ne yapıyor lan o? Oo, az önceki baydığımızdı burada. Burada değil de bunu az önce bir yerde baymıştık. Hatırlıyorum isminden. Şöyle rahat bir şekilde gidelim alana doğru. O kim sıkıyor? Lan dur dur dur. Lütfen dur. Dur. Lütfen dur. Bak alan vuruyor lütfen. Kardeş. Alan gelecek. elli saniyesi var. Buradan çıkamıyoruz. Şöyle geri geri. Hadi Burak yaparsın. Yaparsın bu işi. Başaracağım. Lan dur. Dur. Oha! Bayıldık. Nora P U B G diyor. Bekle. Gelmezsin diye düşünüyorum. Bir dakika, bir cam. İlk önce bir bandaj basacağım. Oğlum öldük ya biz. Biz buradan sonra gidemeyiz ya bence. Vallahi biz öldük. Ama pes etmek yok. Devam. Devam diyorum. Şöyle bir canımızı basacağız. A V M'yi çekeceğim. Direkt sıkacağım adama. Ya hak. Lan. Bir dakika. Göster. Uuu, tamam. Nora P U B G bize az önceki bayan. Kaç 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 kaç. Alana girmem lazım. Alana gir. Hadi Burak. Koş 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 koş. At hadi. Alan geliyor. Bunun leşi gelir diye düşünüyorum. Hemen şöyle biz yardıralım. Bu neymiş ya acaba? İksir var. Oha! Canımı ve boost'umu fulledi. Lan biz az önce niye bunu basmadık? Hızlı basıyor bir de. Oha! Şöyle alana doğru gidelim. Hızlı bir şekilde. O sıra siz de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Oo, Groza. Groza'yı çekeceğim. Vallahi bu şeymiş ya, airdrop. Bir dakika, şu silahı da aldım. Ne olur ne olmaz mermimiz falan biter. Carcudumuz biter. Aldım o yüzden o silahı. Gidelim. Bir dakika, bir yerden sıkıyorlar bana. Oğlum sıkmayın lan, dur. Durun. Oo, hala sıkıyorlar bir yerden. Oo, sıkıyorlar hala. Kaçmam lazım buradan. Şuraya mı dursak? Oğlum lan. Şuradan gireceğiz. Şuradan gireceğiz. Şuraya bir duralım. Bir dakika. Şurada duralım ya. Yok bura. Bura değil. Burası en iyisi bence. Şurada durduk. Bir dakika, geliyor. Adam geliyor. Bekle kardeş. İki dakika bekle. Neredesin? Hu. Kaskını aldım adamın. İşime yaradı. Bir dakika, şunu içeceğim. Şu iyiymiş ya. Vallahi. Baksanıza. Her şeyi fulluyor. Oraya bir molotofu attık. Şöyle Groza'yla tarayacağım. Hadi oğlum. Hadi Burak, yaparsın. Ve yirmi beş kill. Diktik heykeli.
We're the best.
Oğlum bu heykel ne lan böyle? Dans yapalım. Heh. Dans da güzelmiş. yirmi beş kill. Güzel bir maçtı. Vallahi yeni modu sevdim. Güzelmiş. Beğendim. yirmi beş kill, otuz altı kişilik bir hasar ve ana silahımız P doksan olmuş. Güzel bir maçtı. Modu beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani görüşmek üzere. Hoşça kalın.